Şey yüz yirmi yüz otuz metrekare bir cami yapmış.
Kefir gibi olmuştur şey.
Allah rahmet eylesin.
Ee,
Yani dört dörtlük yaptı. Şimdi onun yanında ev yok ama ıvır zıvır yerler var dedim ki. Senin bu İbo var ya şeyin kardeşi, tamam onun abisi. Abi kardeşi oluyor zaten.
He?
Bu büyük.
Şey, o büyük yok.
Hani İbo mu büyük?
Ali Hüseyin bir şuraya çek gel lan.
İbo yaylaya gelir.
Neyi çekim ya?
Şey.
Yaylada İbo'yu çalıştırıyor.
Ver Güllü'ye çeksin ya.
Şu anda benim harfiyetimi düzledim.
Bunları poşeti şuraya çek lan lan. Çabuk öyle çabuk.
Harfiyetimi düzlettim.
Tamam tamam ben çekim de sana atıp.
İyi ya hadi
Anladın mı?
Ha.
güzel çek ama.
İnşallah bakacağım.
Allah izin verirse birileriyle konuştuk. Taş da var onun. Altını diyor taşlarından betonla döndüreceğim. Ondan sonra üstüne güzel böyle tam yaylaya falan sizin size bakacak. Bizim yaylada sizi komple bu. Balkon tarafını öyle bıraktıracağım. Anladın mı? Şimdi dedim hanım yahu sen neydi? Yahu ben bir gün yaşayacağım dedim. Ya bir gün. Anladın mı? Onun gibi. Ya yüksek yerlerde kar.
Ya bu karlar beyaz mı acaba? Öyle mi gözüküyor bana?
Yok pembe pembe.
Ha.
Sen gözlüklerine takmamışsın.
Değil mi? Beyaz herhalde.
Hüseyin ha şöyle çek Hüseyin.
Şimdi kar olan yerleri bozmuşlar da atmışlar.
Bak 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 şu tepeyi.
Allah koruyor kar.
Güzel çek he.
Kar yokmuş, köylerde möylerde de yok diyorlar.
Şunlar gene yanaştı.
Dedim şerefiyet arabasına Zafer'i aldım.
He.
Çocuk şehrin okula gidecek.
He?
Abla geldi abi.
Aynen canım o kadar da olsun.
Arabayla bir dursam oraya da aşamayacağım.
Bir de.
Öyle. Ya ya şuna baksana şey gibi. Haziran gibi. Haziran'da böyle olurdu buralar.
He.
Belbaşı yaylası.
Bazen yirmi üç Nisan'da göçerdik biz buraya.
He şurada.
Yaylaya.
Sağlığınız inekleri falan hatırladınız. Hadi bakalım.
He he. Arada bizim buranın yaylası.
Biliyorum biliyorum. O önümüzdeki ay gelir herhalde.
Onlar gelir. Nisan'ın sonuna gelir.
Niyeti var herhalde.
Gelir.